Bugün size Eğitimde Görme Engelliler Derneği ve e, onun yürütmüş olduğu Engelli Üniversite Öğrencileri İnisiyatifi adlı projemizden bahsedeceğiz. İlk olarak Eğitimde Görme Engelliler Derneği'nin e, geçmişi ve faaliyetlerinden bahsedeceğiz. E, niçin bu dernekten bahsediyoruz? Çünkü biz gençlik ve eğitim alanında faaliyet yürüten bir derneğiz. Yani dolayısıyla e, alanımız doğrudan e, üniversite eğitimi. Dolayısıyla alanımız doğrultusunda bir proje geliştiriyoruz. E, bu çalışmalardan size bahsedeceğiz ve işbirliği sağlamak için neler yapabiliriz onunla ilgili konuşacağız. Ben ilk olarak Eğitimde Görme Engelliler Derneği hakkında kısa bilgi verdikten sonra proje koordinatörümüz Kübra'ya sözü bırakacağım ve o e, projemizden bahsedecek. Şimdi ilk olarak e, EGED Derneğimizin kısaltması Eğitimde Görme Engelliler Derneği. E, ilk olarak bir platform olarak yola çıkmış bir oluşum iki bin dokuz yılında. Görme engelli öğrenciler olarak zaten adımız o şekildeydi ve tabii sonra bu öğrenciler <laughs> mezun olup mesleğe adım atmaya başlayanlar oldu. Ama tabii hala aramıza e, öğrenci arkadaşlarımız katılım sağlamaya devam ediyorlar. E, biz önce bir sivil inisiyatif olarak yola çıktık ve e, bir takım konularda raporlar, dokümanlar hazırlamaya, kendi e, imkanlarımız doğrultusunda projeler geliştirmeye başladık. Fakat bu karar alma süreçlerine katılım ya da e, sözlerimizin dikkate alınabilmesi için bir kuruluşa, kuruma, resmi bir kuruma ihtiyacımız var. Tüzel kişiliğe ihtiyacımız vardı ve dolayısıyla bu maksatla e, eğitimin tüm öznelerini e, alanımıza dahil etmek suretiyle Eğitimde Görme Engelliler Derneği olarak örgütlendik. E, tabii derneğimizi kurarken en önemli e, evet, en önemli şeylerimiz ilke ve amaçlarımızdan ödün vermeden çalışmamız gerekiyordu ve derneğimizin aslında en temelde iki e, ilkesi var. Bunlardan bir tanesi e, katılımcılık ve şeffaflık. Yani biz e, şöyle baktığımız zaman altmış yıllık yaklaşık bir engelli örgütlenmesinin tarihi söz konusu. Ve burada bir takım hak kazanımları var, kayıpları var ve kurulmuş olan dernekler tabii e, ben eğitim alanında çalışacağım, ben sağlık alanında çalışacağım gibi bir lüksü yok. Çünkü engellilerin e, en temel hakkı olan yaşam hakkını e, sağlayacak e, güvenceleri elde etmesi gerekiyor. Yani yaşam hakkını sağlayacak neler var? Bunlarla ilgili çalışması gerekiyor bu sivil toplum kuruluşlarının. Yaklaşık altmış yıllık bir süreç böyle geldikten sonra artık örgütlenmelerin uzmanlaşması konusu gündeme gelmeye başladı. Ve biz de e, eğitim alanını özellikle ilgi alanımız olarak belirledik. Bilgiye erişim, eğitim ve gençlik alanlarında en çok faaliyetlerimizi sürdürdüğümüz alanlar bunlar. Ve şeffaflık ve katılımcılık diyoruz. Yani çalışmalarımıza ve e, ilkelerimiz doğrultusunda bizimle birlikte ilerlemeye açık herkes faaliyetlerimize dahil olabilir. Ve biz yaptığımız her türlü faaliyetle ilgili e, şeffaf bir şekilde, hesap verilebilir bir şekilde çalışmalarımızı sürdürmeye devam ediyoruz.
Ve tabii ki e, herhangi bir ayrımcılık söz konusu yok. Biz e, zaten temelde kuruluş maksadımız ayrımcılığa karşı olmak. Amaçlarımızdan bahsedecek olursak ilk önce görme engelli bireylerin alanında biz doğrudan örgütlenmeye başlamıştık. Fakat sonra işte Engelli Üniversite Öğrencileri İnisiyatif projemize gelince de aktarmaya başlayacağız. Diğer oluşumlarla işbirliği içerisinde farklı engelli gruplarıyla ilgili de çalışma yürütme cesareti elde etmeye başladık. O kısımlara geldiğimiz zaman tekrar bahsedeceğim. Eğitimde kullanılacak olan e, materyallerden engelli öğrenci ve öğretmenlerin faydalanabilmesi için faaliyetlerimizi yürütüyoruz. Bu kapsamda üniversitelerdeki ders materyallerinin net şekilde erişilebilir olacağı ile ilgili faaliyetlerimiz oluyor. Aynı zamanda eğitimde teknolojiyi etkin kılmak amacıyla geliştirilen Fatih Projesi ile ilgili bir takım girişimlerimiz oluyor. Ve e, dördüncü maddemiz aslında bugünkü sunumumuzun temeli, engellilik ve engellilerin eğitim alanında ihtiyaç, e, ihtiyaç olduğunu düşündüğü her konuda uygulanabilir projeler geliştirmeyi ve bu doğrultuda geliştirilen projelere katılmayı, ortak olmayı ve bunları desteklemeyi amaçlar diyoruz. Ve bu minvalde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Sunumumuz da bu şekilde. Ben özellikle üniversite alanı ile ilgili yapmış olduğumuz faaliyetlere özellikle yer vermek istiyorum. Bunlardan ilki iki bin on yılında gerçekleştirdiğimiz bir toplantıydı ve Bilkent Üniversitesi'nde gerçekleştirmiştik. on sekiz Aralık tarihinde ve burada Engelsiz, bu her yıl yapılan Engelsiz Üniversiteler Çalıştayı'nda sunulmak üzere bir doküman hazırlama kararı alındı. Ve burası kendi imkanlarımızla gerçekleştirmiş olduğumuz bir öğrenci grubu olarak gerçekleştirmiş olduğumuz bu çalıştayda elde ettiğimiz veriler bizim beşinci Engelsiz Üniversiteler Çalıştayı'nda sunacağımız raporun taslağını oluşturdu. O taslak da sonraki yıllardaki çalışmalarımıza yön verdi. O yüzden aslında bizim üniversite öğrencileriyle ilgili çalışmalarımızın başlangıcı bu toplantıdır diyebilirim. Yine biz üniversitelerle sürekli temas halindeyiz aslında. İstanbul Üniversitesi ile gerçekleştirdiğimiz bir e, kaynaşma etkinliğimiz vardı ve bu sayede kendilerinin geliştirmiş olduğu faaliyet ve projeler hakkında da bilgi sahibi olabildik. Geçtiğimiz yıl gerçekleştirdiğimiz bir şeydi bu. Aynı zamanda burada belki fotoğraf olarak yer almıyor ama Boğaziçi ve Hacettepe Üniversitelerinde de biz e, geziler düzenledik. Burada hem üniversiteye hazırlanan öğrencilerin e, üniversite hayatını tanıması, kampüs havasını solumasını istedik. Aynı zamanda da farklı üniversitelerde öğrenim gören öğrencilerin daha başka üniversitelerdeki imkanları görmesini ve belki de bunları kendi üniversitesinde uygulamasını istedik. Bu maksatla geliştirmiş olduğumuz projelerdi.
Ve e, biz beşincisinden itibaren her yıl önce Ankara, sonrasında İstanbul, Isparta ve Erzurum olmak üzere dört ulusal engelsiz üniversiteler çalıştayına katıldık. Daha öncesinde Konya'da gerçekleştirilmiş bölgesel e, üniversite çalıştayına katılmıştık ve bu da Kastamonu Üniversitesi'nde katıldığımız diğer bir bölgesel çalıştay. E, umuyorum bundan sonraki bölgesel ve ulusal çalıştaylara da katılarak aktif bir şekilde faaliyetlerimizi sizlere aktarmaya çalışacağız. Tabii e, Ö S Y M e, sınavları bizim aslında en fazla değer verdiğimiz, daha doğrusu hayatta belki de Ö S Y M en değerli alanlardan bir tanesi. Çünkü orada yapılan sınavlar sonucunda bir üniversiteyi kazanıyoruz ya da işte işe atanıyoruz vesaire. Dolayısıyla bu sınavların e, gelişen teknolojiye bağlı olarak en erişilebilir bir şekilde yapılması için neler gerekiyor? Onunla ilgili bir takım girişimlerimiz oluyor. Tabii Ö S Y M ile üniversitelerle olduğu kadar yakın ilişki kuramıyoruz maalesef. O yüzden bu fotoğrafta gördüğünüz şey bizim Ö S Y M'den beklentilerimizi içeren taleplerimizi basın açıklaması yoluyla dile getirdiğimiz bir etkinlikle ilgili. Ee, kısaca e, diğer alanlarla ilgili yapacağımız faaliyetlerden, yaptığımız faaliyetlerden de bahsetmek isterim. Biz eğitimin bir öznesi olarak öğretmenliği ve diğer olarak da öğrencileri ele alıyoruz. Öğretmenlerle ilgili olarak e, öncelikle geçmiş dönemlerde e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın engelli kişilerin öğretmenlik yapıp yapamayacağı konusunu tartışmaya açtığı bir dönem yaşamıştık. Ve biz bu dönemde e, engelli kişilerin de öğretmen olabileceğini, zaten geçmişte bunun sayısız örnekleri olduğunu ve bundan sonra da devam etmesi gerektiğini dile getirdik. Kamuoyu oluşturma konusunda girişimlerimiz oldu ve bu doğrultuda bir atama gerçekleştirildi. Fakat sonrasında yine bir takım e, yanlışlıklar söz konusu olunca bizler de hak temelli faaliyet gösteren bir kuruluş olarak e, idari alanda yargı yoluna gitme teşebbüsünde bulunduk ve açmış olduğumuz e, dava sonucunda bir yürütme durdurma kararı da elde etmiştik. Aynı zamanda e, derneğimizin e, İzmir temsilciliği bünyesinde iki tane toplantı gerçekleştirdik biz ve bunu diğer şehirlerde de gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Özellikle Ankara ve İstanbul başta olmak üzere ama diğer şehirlerden de bu konuda bir girişimde bulunma talebi gelirse biz memnuniyetle e, bu organizasyonları her şey şehrimizde gerçekleştirmek isteriz. Ama aktif olarak bulunduğumuz şehirler bunlar olduğu için özellikle bu e, illerin isimlerini zikrediyorum. Görme engelli öğretmenlerin e, mesleğini icra ederken karşılaşmış olduğu sorunlar ve bunlara yönelik çözüm önerilerinin ele alındığı bir toplantıyı biz ilk olarak gerçekleştirdik Ocak ayında. Sonra bu toplantı İzmir'de yankı buldu ve İl Milli Eğitim Müdürlüğü bu sefer sürece dahil oldu ve bu yıl yirmi iki Ekim tarihinde ikincisini gerçekleştirme imkanı elde ettik biz. İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün desteğiyle ve bu sefer Fatih Projesi ile ilgili konuları da gündeme alarak.
Evet, e, <clears throat> aslında bence uzun vadede engelli birimlerimizin konuyu gündeme alması gerektiğini düşündüğüm bir alan uluslararası faaliyetler. Şimdi e, derneğimiz kuruluş aşamasında tabii her e, oluşum şunu söyler, biz ulusal ve uluslararası alanda faaliyet yürütmek amacıyla kuruluyoruz diye, ama biz bunu sahaya da geçirmek istedik ve en başta zaten Uluslararası İşler Sekreterliğimizi oluşturmuş idik. Sonrasında derneğimizin kuruluşunu takiben e, Uluslararası bir Görme Engelliler Derneği olan Views International'a üye olarak onların Türkiye temsilciliğini elde ettik. Hatta şu anda bir arkadaşımız oraya giderek genel kuruluna katıldı bu tarihlerde Belçika'da. Bu yoğunluk da e, ne oldu peki? E, bu sayede daha fazla engelli gencin yurt dışı imkanlarından faydalanmasını, işte E V S gönüllü hizmeti gibi çalışmalardan faydalanmasını ya da gençlik e, projeleri yoluyla yurt dışına çıkmalarını sağlamak istiyoruz ve bu noktada e, siz değerli engelli birim sorumlularıyla da temas halinde olmak istiyoruz, arzusundayız. Çünkü artık Ulusal Ajans'ın dezavantajlı gruplara yönelik bir takım ayrıcalıkları var. Ve fakat bunlardan yeterince e, herkesin haberdar olmadığı bir gerçek. E, çünkü işte bir proje gerçekleştirilecekse öncelik dezavantajlı gruplarındır. Bunlar arasında engelliler önemli bir yer tutar. İşte E V S ile ilgili olsun, işte E V S'e yurt dışına gidecekseniz bir engellinin refakatçi götürme hakkı vardır ve onun için ayrı bir bütçe sağlanır. Ya da engelliler alanında gerçekleştirilecek projelerde e, öncelik söz konusudur vesaire, ama bu konuda maalesef ilgi alanımızın yeterli bilgiye sahip olmadığını biz fark ettik. Biz hep konuşuruz işte Avrupa'da engellilere şöyle imkanlar sağlanıyor, yurt dışında böyle imkanlar sağlanıyor. Ama bunları görebileceğimiz imkanlar artık var. Ve biz bunu e, esasen bu kişilerin bu imkanları görebilmesini sağlamak için seminerler düzenlemeye başladık. Bu seminerlerde evet böyle böyle imkanlar var, siz de bunlardan faydalanabilirsiniz diyoruz. Araştırmak isteyenlere de yol gösterici oluyoruz. Ve bu maksatla geçtiğimiz yıl Ankara'da bir seminer düzenledik ve bu yılda e, herhalde diğer şehirlerimizde bu faaliyetlerimizi düzenlemeye devam edeceğiz. Şimdi e, sayısal alanda ülkemizde maalesef e, görme engellilerin yeterli e, başarıyı gösteremediğini görüyoruz. Peki bunda sorun görme engellilerin sayısal alanda e, zeka eksikliği olmasından mı kaynaklanıyor? Yoksa gerekli imkanların sağlanamaması mı bunun en önemli etkeni? Biz bu ikinci e, şıktan hareketle Japonya'da geliştirilmiş bir projeyle, I F T I adında bir projeyle temas kurduk. Bu proje görme engellilerin matematik kaynaklarına erişimini etkin kılmak amacıyla geliştirilmiş bir faaliyet. O C R teknolojisi yoluyla e, materyallere erişilebilir olarak sunuyorlar. Ve bu şekilde görme engelli bir öğrenci bir matematik e, yazılı, formül yazılı sayfayı alıp e, tarayıp erişilebilir bir formata getirmek suretiyle kullanabiliyor. Ve biz bunun Türkçe'ye çevrilmesiyle ilgili faaliyette e, bulunmak için girişimde bulunduk ve kendileri Ağustos ayında ülkemize davet edildiler derneğimiz organizasyonuyla ve e, gerek e, erişilebilirlik alandaki uzmanlarımız ve gerek de e, ilgili akademisyenlerimizin, bazı akademisyenlerimizin katılımıyla bir atölye çalışması gerçekleştirdik. Sonrasında da bu uygulamanın e, varlığı hakkında bir tanıtım yapmak amacıyla bir toplantı gerçekleştirdik. Ve şu anda Türkçe'ye çevirme çalışmalarımız sürüyor ve e, bundan sonraki sunumlarımızda, gelecek toplantılarımızda bununla ilgili daha detaylı aktarımlarda bulunmayı ümit ediyorum. Şimdi e, özellikle dediğim gibi beş yıllık süreçte birçok alanda biz raporlar yayınlamaya çalışıyoruz. Kendi imkanlarımız ölçüsünde ve deneyimlerimiz doğrultusunda. Ve bunların da ilgi görmeye başladığını görüyoruz ve her yayınladığımız rapor bir öncekine ekleme oluyor, gelişiyor. Bunlardan en önemlisi yüksek öğren öğretimden beklentilerimizi içeren raporumuz. Bu her yıl güncelleniyor ve bu yıl yapmış olacağımız, az sonra e, sunumunu gerçekleştireceğimiz Engelli Üniversite Öğrenci İnisiyatif Projesi'yle bunu bir adım daha ileri götürme imkanımız olacak. Ö S Y M'den beklentilerimizi içeren raporlarımız sürekli güncelleniyor. Teknoloji e, yakından takip ediliyor. Engelliler adına para toplanmasına yönelik, e, şimdi e, sizlerin de belki mutlaka karşılaştığınız bir durum olabilir. E, kurumlara gelerek engellilere yardım amaçlı para toplayan e, kişi ve kurumlarla karşılaşıyoruz. Bu ülkemizdeki engellilere yönelik duyarlılığın sömürülmesi, istismarı anlamına geliyor. Ve biz bunun e, doğru olmadığını e, aktarmak amacıyla tepki e, açıklamalarında bulunuyoruz. Kurum ve kuruluşları bu tür kişilere karşı daha e, dikkatli ve duyarlılığınızı sömürmeyecek şekilde e, girişimde bulunmanız için uyarıyoruz. Tabii engelli öğretmen adayları ile ilgili yapmış olduğumuz faaliyetlerden az önce bahsettim. E K P S S ülkemizde yeni uygulanmaya başlayan bir sınav. Bununla ilgili bir takım eksiklikler vardı. Onları tespitiyle ilgili raporlarımızı hazırladık. Bunları hazırlıyoruz ve ilgili kamu kurum ve kuruluşlarına aktarıyoruz. Ee, ve öğretmenlerle ilgili yapmış olduğumuz e, toplantılar ve son olarak mevzuattan uygulamaya e, engelli hakları izleme raporu şeklinde bir rapora dahil olduk. Bu da yine Sabancı Vakfı tarafından gerçekleştirilmiş bir proje. E, ve YÖK dahil olmak üzere birçok kurumdaki erişebilirlik standartları ile ilgili detaylı bilgiler içeriyor. Derneğimizin internet adresinden eğitimde görme engeller nokta org internet adresi üzerinden bu raporları ve burada ismi zikredilmeyen diğerlerini inceleyebilirsiniz. Şimdi e, az sonra detaylı olarak sunacağımız e, Engelli Üniversite Öğrencileri İnisiyatifi ile ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. E, aslında şu amaçlanıyor e, kısaca. Şimdi yaklaşık olarak elde ettiğimiz verilere göre altı bin dolayında e, engelli üniversite öğrencisi örgün öğretimde mevcut. Biz geçtiğimiz yıl bu konuyla ilgili bilgi edinme başvuruları yaptık sizlere ve sağ olun. Teşekkür ederiz ki yüz sekiz üniversiteden geri dönüş elde ettik ve bu elde ettiğimiz veriler doğrultusunda yaklaşık altı bin dolayında engelli öğrencinin mevcut bulunduğunu gördük. Fakat e, bu üniversite öğrencilerinin e, bir takım e, kendi alanlarıyla ilgili yeterli bilgiye sahip olmadığını öğrendik. Ör-, yani, yani gözlemledik. Bu gerek kendi oluşturduğumuz toplantı ve çalışmalarda karşımıza çıkıyor ve gerekse katıldığımız e, üniversite çalıştaylarında, engelsiz üniversite çalıştaylarında bir araya geldiğimiz öğrencilerle izleyebildiğimiz bir durum. E, şöyle ki mesela bir üniversitede atıyorum ben işte görme engellilere yönelik bir e, teknolojiyi rahat bir şekilde kullanabiliyorum derslerimde ama Anadolu'nun başka bir şehrindeki üniversite öğrencisi böyle bir yazılımdan dahi haberdar değil. Biz engelli üniversite öğrencileri arasındaki deneyim alışverişini mümkün kılmak amacıyla en temelde Engelli Üniversite Öğrencilik İnisiyatifi projemizi oluşturmak istiyoruz. Ve aynı zamanda diyoruz ki e, şimdi engelliler, engelli öğrenciler aynı zamanda e, ne tür taleplerde bulunabileceği noktasında bazen e, daha fazla deneyime, bilgiye ihtiyaç duyabiliyorlar. Belki e, sizlere çok e, ilginiz ya da karşılayamayacağınız taleplerle gelebiliyor olabilirler engelli arkadaşlarımız, öğrenci arkadaşlarımız. Bu belki sizin tat alanınız dışında olabilir. E, o yüzden engelli bir üniversite öğrencisi engelli birimiyle nasıl iletişim halinde bulunabilir, ne tür taleplerde bulunabilir? Onunla ilgili deneyim aktarımında bulunmak istiyoruz aslında. En temeldeki amacımız bu. Sabancı Vakfı Toplumsal Gelişme Hibe Programı tarafından destekleniyor. Biz görme engeller alanında özellikle kendimizi e, uzman olarak e, ya da uzman demeyeyim ama daha deneyimli olarak görüyoruz. Diğer taraftan proje ortağımız Engelli Engelsiz ODTÜ Topluluğu, bu bir öğrenci topluluğudur. E, ve onlar da yaklaşık on üç yıllık bir geçmişe sahip bir köklü topluluktur. Ve bunların da diğer engel gruplarıyla ilgili çok farklı çalışmaları var. Onlar da bu projeye bu şekilde katkı sağlıyorlar. Şimdi e, uzaktan eğitim kapsamında biz üniversite hazırlık e, kursları kendi imkanlarımız doğrultusunda gönüllülük esasına dayalı olarak vermeye çalışıyoruz. Ve burada Sarper hocamızın da e, katkıları var. E, kendilerinin de sağlamış olduğu bir takım teknik e, imkanlar sayesinde bu projemizi yaklaşık iki yıldır sürdürmeye devam ediyoruz. Burada üniversiteye hazırlanan arkadaşlarımıza e, destek olmaya çalışıyoruz ve aynı zamanda Gönüllü Ağ adında bir e, oluşumumuz da var bizim, projemiz var. Bu proje kapsamında da özellikle ders kaynaklarına erişim noktasında işte e, gerçi şu anda tarayıcılar yoluyla kitaplarımızı vesaire tarayabiliyoruz ama el yazısı halinde elde edilmiş e, notları erişilebilir hale getireceğimiz şu anda bir teknoloji söz konusu değil. E, gerek bu e, konuda ve gerekse diğer e, ders, birebir ders asistanlığı gibi konularda kendilerine destekte bulunmaya çalışıyoruz. İşte gönüllü ağ, eğitimde görme engelli nokta org bölü gönüllü ağ internet adresi aracılığıyla bu projeye ulaşılabiliyor. Bir kişi X bir konuda benim işte e, yüz yüze matematik çalışacak bir kişiye ihtiyacım var dediği zaman biz bunu gönüllü ağımıza iletiyoruz. İşte Kayseri'de gönüllü olacak bir kişi var mı görme engelli bir kişi için matematik çalışmak üzere diye. Kayseri'den bir arkadaşımız atıyorum e, gönüllü olursa bu kişiyi e, gönüllü arkadaşımızla eşleştiriyoruz. Ve e, Gören Eller İlköğretim Okulu ve Sabancı, e, Türkan Sabancı Görme Engelliler Okulu'nda gerçekleştirmiş olduğumuz sekizinci sınıf öğrencilerimiz bir çalışmamız vardı bundan bir üç yıl önce. Onu kısaca değinmek istiyorum. E, bu çalışmayla birlikte biz sekizinci sınıfı bitirmiş öğrencilerin kaynaştırma eğitime geçtiklerinde ne tür e, bir soru işareti var. Özellikle görme engelli arkadaşlar, Körler Okulu'ndan mezun olmuş arkadaşlar benim bu söylediğimi belki daha iyi anlayacaklardır. sekiz yıl o ortamda olup da tamamen görmeyenlerle bir arada olduğunuz zaman liseye geçip de farklı bir ortama girdiğiniz takdirde bir bocalama dönemine girilebiliyor. Acaba yani onlarla nasıl iletişim kuracağım, öğretmenlerimle aram nasıl olacak vesaire. Biz biraz akran danışmanlığı, belki biraz rol model olmak maksadıyla kendileriyle bir takım ee, sohbetler gerçekleştirdik ve onların sorularına bir takım cevaplar bulmaya çalıştık. Arkadaşlar derneğimiz merkezi Ankara olmakla birlikte İstanbul, İzmir, Kayseri, Isparta gibi, Konya gibi şehirlerde özellikle e, aktif bulunan bir şehir ve yakında aramızda daha yeni farklı şehirler katılacak. Ve tabii ki sizler engelli e, birim temsilcilerimizle artık bir aile gibi olmaya başladık. Çünkü birçok toplantı ve birbirimize